Bir. Aldehit ve ketonları özetleyeceğim. Abi aldehit ve ketonlarda ana şablonu, iskeleyi kurduğum yapı şu. Ney bu zıkkımın dibinin adı? Karbonil grubu. Ne demek karbonil grubu? Karbon oksijeni iki bağ yaptırdım. Karbonun dört bağı tamamlayacağım. İki bağı şu anda boşta. Eğer bu boşta olanın birini hidrojen yazıp diğerinde hidrojen yazarsam abi aldehitlerin ilk üyesini yazmış oluyorum. Ne oluyor bunun adı? Metan. Bir karbonlu olduğu için kıçına al getiriyor. Metanol. Ya da yaygın adıyla bir anlamına gelen ne? Form. Sonra direkt aldehit getiriyor. Gittim aldım bu karbonillerime. Bu karbonilin kanadının yine birine hidrojen bağladım. Diğer tarafa uzatmayacağım. R bağladım. Abi bu alkollerin genel gösterimidir. Nedir söyle bana? Alkollerin genel, alkollerin diyorum. Ete, ne lan? Karıştı. Aldehitlerin genel gösterimidir. Ne söyle? Şöyle yani şunu şu şekilde gösterebildiğim gibi veya sıkıştırırım. Şöyle olur. C H O. Neymiş bu? Aldehitlerin genel gösterimi. Doğru mu? Bunun fonksiyonel grubu olan ketonu konuşabilmem için abi karbonilin kanatlarına mutlaka R bağlamam lazım. Ne bağlamam lazım? R. Abi R dediğimiz bizim tamam birçok R var ama genel kural metil, etil, ilk akla gelen genel kural değil mi? Metil, etil, propildir. Ama buraya bağlayabileceğin en küçük alkil grubu nedir? Söyle bana. Metil grubudur. Bağladın mı? Abi bu da ketonların ilk üyesidir. Ne? Yaygın adıyla yine sağ sol penaltı gol yaparsam dimetil söyle keton. Sistematik adıyla kullanırsam üç karbonlu alkan köküne ne? Propan. Kıçına ne getiriyorsun? on. Bunda ne getirmiştim? A. Daha da halk arasına inersek, yani bizim gibi garibanların arasına inersek ne bunun adı? Aseton. Anlaşıldı mı? Hah. Formaldehit. E şunu metil yapalım. Metil. Kaç karbonlu oldu? Söyle şurayı da silelim. Söyle bakalım. İki karbonlu oldu. Ne olur o zaman bu? Etan sistematik adıyla A ya da yaygın adıyla aset aldehit. Doğru mudur? Başka? üç karbonluya çıkartırsam, derdim ne? Şununla izomeri yakalayayım. üç karbonluya çıkardığım zaman ne olur? Yardım edin. C H üç, C H iki. Şöyle karbonil kanadına nur topu gibi ne bağladım? Hidrojen. üç karbonlu alkanın adı ne? Metan, etan, propan. Doğru mu? O zaman propan dışına, şey sonuna ne getirdim? A. Abi bunların şimdi kapalı formülleri birbirinin neyi? Aynısı. C üç söyle H altı O mu? O zaman bunlar birbirinin fonksiyonel grup izomeri.
Tamam mı kardeşim? Aldehit dediğin adam bir karbondan başlarken keton dediğin adam kaç karbondan başlıyor? Üç. O zaman şu çıkarımı yapacağım ben. Her ketonun bir aldehit izomerini yazarsın. Ama metanal ile etanalın ketonunu yazamayacağına göre şöyle bir cümle geçersiz bir cümledir. Her aldehitin bir keton izomeri yoktur. Adlandırması bu. Yine az önce söylediğim cümleye ithafen söylersek adam sana temel basitlerini mi soruyor? Ama bunların dışına çıkmaz. Anlaştık mı? Çıkmaz. Peki geldim ben bunları nasıl elde edebilirim? Reaksiyon, hani o bizim elimizi ayağımızı titreten olay var ya. Güzel kardeşim, metanalı elde etmenin yolu metil alkolü yükseltmektir. Ne alkolü? Metil alkolü. Yükseltgenmeyi şöyle ne oksijenle gösteriyoruz. Köşeli parantez. Ne elde edelim? Şöyle açık yazalım. Hidrojen. Aha. Kabul mü? Ben etanalı nasıl elde edebilirim? Etil alkolü yükselteyerek. Az önce alkolleri tekrar ederken konuştunuz. Etil alkolü ne yaparak? Yükselteyerek elde ederim. C H üç, C H veya karboksilik asidi indirgeyerek elde ederim. Neyi? Karboksilik asit olarak ne var iki karbonlu? Sirke ruhunu ne yaparım? Söyleyin bakalım. İndirgerim. Onu da nasıl gösteriyorduk? Hidrojeni köşeli parantez. Buradan da yine neyi elde edebilirim? Aldehiti elde edebilirim. Başka? ÖSYM bana zorlarsa su katarım. Az önce Ömer Bey'in sorduğu soru. Alkenlere su kattığımız zaman az önce ne oldu? Alkol oldu. Asetilene su katarsa. Aha buna su katarsam. İlk başta ne çalışıyor? Burada Markovnikov çalışamıyor. Çalışıyor dedim, yanlış oldu. Ne olacak? Birine hidrojen katacağım söyleyin. Birine şey katacağım O H. Ne olacak? C H iki çifte bağ. Yardım edin bana. C H O H mı olacak? O H'ın bağlı olduğu karbonla pi bağı olduğu için bu alkol tanımına ne yapmıyordu? Girmiyordu. Sınavda karşımıza çıkmaz ama bir olay gerçekleşiyordu. Ne? Tautomerleşme. Ne demekti? Şuradaki hidrojenle şuradaki pi bağı karşılıklı olarak ne yapıyor? Yer değiştiriyordu. Bilmek zorunda değilsin ama mantıken anlatmak için. Aha bu da yine bana asetaldehiti oluşturuyor. Yani ÖSYM sana asetaldehiti nasıl elde ederim derse etil alkolü yükselteyerek, asetik asidi indirgeyerek veya asetilene su katarak. Hocam ben asetilene bir karbon uzatsam ne olur? Al uzatalım, yardım et bana. C H üç, üçlü bağ yaptım karbon hidrojen. Ne katacağım söyle? Su katarsam, bak burada hidrojen var, burada hidrojen yok. Yine ne çalışır? Markovnikov çalışır. O zaman buraya ne katarım ben? Hidrojeni buraya O H'ı mı katarım? Ne elde ederim o zaman? C H üç, C O H geldi. Yardım edin bana. Şurada ikili bağ var. C H iki. Ha yine mi? O malum bileşik oluştu. Ne o malum bileşik? Enol. Ne olacak? Yine tautomerleşme gerçekleşecek. O zaman C H üç, C, aha da bu. Ana bu ne oldu? Ketonların ilk üyesi oldu.
Demek ki o zaman asetilene su katarsam asetaldehit, diğer asetilenlere su katarsam burada olduğu gibi ne elde edeceğim? Keton. Sana sorun cevabı. Peki ayraç indikatör dediğimiz o malum asit bazı birbirinden ayrılıyor ya. Sana ÖSYM buradan vurucu bir soru ne sorar? Güzel kardeşim. Sorabileceği vurucu soru şu. Aldehitler, nerede aldehitler? Burada yükseltgendiklerinde karboksilik asit. Bir şey yükseltgenebiliyorsa karşısındaki ne yapar abi? İndirger. E kimi indirgiyor? Tollens ve Fehling ayraçları. O zaman ne diyeceğim bana? Aldehitler kendisini yükseltmeyip karboksilik asit